İlk oruç. Ramazan ayı gelmişti. Camiler mahyalarla süslenmiş, şehir meydanlarında iftar çadırları kurulmuştu. Evler gecenin bir vaktinde sahura kalkanlarla ışıl ışıldı. Manevi esintiler her yeri kuşatmıştı ve oruç tutmak isteyen insanlar bu huzur esintilerinden olabildiğince yararlanma yarışındaydı. Oruç tutmaya yeni başladığı için sevinç ve heyecan duyan Alper, anne ve babasının önerisiyle arkadaşlarını iftara davet etti. İftar vakti yaklaştığında birer ikişer gelen arkadaşlarını kapıda karşıladı. Sonra da annesinin hazırladığı nefis yemekleri, babasının getirdiği sıcak pideleri arkadaşlarının yardımıyla sofraya taşıdı. Tatlılar, meyveler ve çerezler de bir kenarda hazır bekliyordu. Hep birlikte sofranın etrafına dizildiler. İftar topunun atılmasını beklerken sohbete daldılar. Ne tuhaf değil mi? Dedi Alper'in dedesi. Her şey hazır. Üstelik midemiz zil çalıyor ama iftar vakti gelmeden başlayamıyoruz. Alper ve arkadaşları da aynı duygular içerisindeydiler. Evet, önümüzde türlü türlü nimetler var ama yiyebilmek için nimetleri verenin emrini bekliyoruz, diye söze karıştı Alper'in abisi. Tıpkı bir ordu gibi. Tüm oruç tutanlar iftarda başla emrine uyuyor. İmsakta da dur emriyle yemeği içmeyi bırakıyor. Demek ki kendi kendimizin dahi sahibi değiliz. Sahip olduğumuzu sandığımız her şey Allah'a ait. Allah'ın emri ve izni olmazsa en basit işi bile yapamayız aslında, dedi Alper'in dedesi. Evet, örneğin ben çok susadım. İşte su da önümde ama elimi uzatıp içemiyorum. Allah'a kul olmuşum demek ki, dedi Alper. Hakikaten öyle, dedi Alper'in dedesi. Eskiden babam anlatmıştı. Allah nefse sormuş. Ben kimim, sen kimsin? Nefis, ben benim, sen de sensin demiş ilgisizce. Allah tanımak istememiş. Allah nefsi çeşitli şekillerde cezalandırmış. Yine de aynı cevabı almış. Son olarak aç bırakmış. İşte o zaman nefis dayanamamış ve gerçeği kabul etmiş. Sen benim merhametli Rabbimsin, ben de senin zayıf, güçsüz bir kulunum demiş. Hikaye tam bitmişti ki Ramazan topunun sesi duyuldu. Ardından akşam ezanı okundu. Oruç ibadetini yerine getirmenin huzurunu içlerinde duyarak iftar duasını okuyup besmele ile oruçlarını açtılar. Yemek harika. Ekmek bile bir başka güzel bugün, dedi Alper. Her zaman yediklerimizden farklı değil aslında ama aç kalınca anlıyoruz kıymetini, diye araya girdi Alper'in dedesi. Haklısınız, dedi Alper dedesine. Öyle sanıyorum ki açlığın tesiriyle bir dilim ekmek, bir tas çorba bile ziyafet olur insana.
Böylece Ramazan ayında en zenginden en fakire kadar herkes nimetlerin kıymetini, lezzetini anlıyor ve şükretmeyi öğreniyor. Sözlerin küçükken dinlediğim bir hikayeyi hatırlattı bana, dedi dedesi. Delikanlının biri ekmeği hiç sevmezmiş. Günlerden bir gün işsiz kalmış ve iş bulmak ümidiyle büyük şehre gitmeye karar vermiş. Yola çıkarken annesi çantasına biraz börek ve ekmek koymuş. Delikanlı böreği beğenmiş ama ekmeği istememiş. Annesi, "Onu da al oğlum," demiş. "Bakarsın bir gün kuru ekmek böreğe dönüşür." "Olur mu öyle şey anne," demiş genç. Ama annesini de kıramamış. Çantasını alıp yola koyulmuş. Şehre ulaşmış. Günler haftalar boyunca dolaşıp iş aramış ama bulamamış. Börekler bitmiş, paralar suyunu çekmiş. Delikanlı aç kalmış. Kuru ekmeğinden başka yiyeceği de yokmuş. Çaresiz ekmeği çıkarıp yemeye başlamış. O kuru ekmek öyle güzel, öyle tatlı gelmiş ki ona, annem haklıymış demiş. Aç kalınca kuru ekmek böreğe dönüşüyormuş. Güzel bir hikaye, dedi Ahmet. Ben de Alper gibi hayatımda ilk defa oruç tuttum. Normalde bu kadar süre açlığa asla dayanamam. Nasıl başardığıma ben bile şaştım doğrusu. Allah için tutuyoruz ya, o da yardım ediyor bize. Diğer zamanlarındaki açlığa hiç benzemiyor. Bence de, dedi Mehmet. Bana oruç tutarsan derslerinde başarısız olursun dediler. Ama hiç de öyle olmadı. Düşünüyorum da oruç olmazsa zengin fakirin halinden anlamaz. Anlamayınca acıma duygusu olmaz. Dolayısıyla gerektiği kadar yardım da yapamaz. Aslında herkes kendisinden daha fakirleri hatırlayıp yardım edebilir. Herkes bunu yapsa fakir mi kalır ülkede? Dünyamız da güzel olur, ahiretimiz de. Biliyor musunuz arkadaşlar, orucun sağlığımıza faydaları da sayılmayacak kadar çok. Olsun, sen gene de saymayı bir dene. Tatlı gülüşmelerden sonra Alper'in annesine teşekkür ettiler. Elinize sağlık, her şey çok güzeldi. Afiyet olsun çocuklar. Ama unuttuğunuz bir şey yok mu? Dedi Alper'in annesi. Merakla birbirlerine baktıktan sonra sordular. Neyi unutuyoruz? Nimetlerin gerçek sahibine, yani Allah'a şükretmeyi. Elhamdülillah. Ben bir dua biliyorum arkadaşlar, dedi Alper. Hadi oku öyleyse, dediler hep beraber. Ey bizi nimetleriyle donatan sultanımız! Bize gösterdiğin nimetlerin, örneklerin ve gölgelerin asıllarını ve kaynağını göster. Bizi huzuruna al, bize merhamet et. Burada bize tattırdığın güzel nimetlerini orada yedir. Amin. Nimetlerin asılları ve kaynağı nerede? Dedi Mehmet. Tabii ki cennette, diye cevap verdi Alper'in dedesi. Vakit ilerliyordu. Tertemiz el işi seccadeler yan yana dizildi. Birlikte abdest alıp akşam namazlarını kıldılar. Ayrılma zamanı geldiğinde Ramazan ayının bir gününü ve gecesini dopdolu geçirmiş olmanın huzuruyla evlerine döndüler.